Günaydın efendim.
<laughs> Eyvallah.
Ören'den sevgiler, saygılar.
Eyvallah, eyvallah. Senin tezgahı da çekelim ablacığım.
Buyurun. Zeytinyağlı gözleme verebiliriz. Sarmalarımız var, baklavam var. Buyurun.
Güzel, güzel.
Buyurun.
Burada tereyağı, peynir var.
Evet doğru.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hepsi birbirinden güzel maşallah.
Efendim?
Hepsi, tezgahların hepsi birbirinden güzel. İnsanlar da öyle. Hayırlı işler. Selam. Hayırlı işler teyzeciğim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Eyvallah. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Eyvallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler teyzeciğim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, sabah sütlerimiz.
Taze süt. Hmm. İnek sütü değil mi?
İnek sütü abi.
Eyvallah. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Hemen kalkıyorum.